Meyve vermek. Ruhun meyvesini sergileyen kiliseler geliştirmek için elimizden geleni yapmalıyız. Bu ilke İsa Mesih'in ve elçilerinin yaşamındaki çok ilginç bir olaydan gelmekte ve bir incir ağacı ile ilgili. İsa sık sık doğadan örnekler kullanırdı. İster aydınlık ya da karanlık, tohum ya da su olsun. Burada incir ağacının yapraklarını ve meyveyi kullanıyor. İşte okuduğumuz şey, ben buna lanet diyorum çünkü öyle. Ertesi gün Beytanya'dan yola çıktıklarında acıkmıştı. Beytanya'nın Yeruşalim'e nispeten yakın olduğunu hatırlarsınız. Lazar, iki kız kardeşi olan Meryem ve Marta ile birlikte Beytanya'da yaşıyordu. İsa da orada, muhtemelen onların evindeydi. İsa o sahneden ayrılırken aç olduğu söylenir. Uzakta yaprakları olan bir incir ağacı görünce üzerinde bir şey olup olmadığını öğrenmeye gitti. Elbette biliyordu ama insanlığı gereği acıkmıştı. Elçilere sadece kendileri hakkında değil, İsrail hakkında da çok önemli bir ders verecekti. Oraya vardığında yapraklardan başka bir şey bulamadı. Çünkü incir mevsimi değildi. Ona bir daha hiç kimse senden meyve yemesin dedi. İncir ağacıyla konuşuyor ve havarileri de bunu duyuyor. Temelde İsa'nın burada yaptığı şey egemenliğini ve gücünü göstermektir. Çünkü onlara öğretmek istediği önemli bir ders vardır ve bu bir metafor. Eski antlaşmaya baktığımızda gerçekten anlayabileceğimiz çok eşsiz bir metafordur. Olanların sonucuna dikkat edin. Sabah erkenden oradan geçerken incir ağacının köklerinin kurumuş olduğunu gördüler. O zaman Petrus hatırladı ve ona "Rabbi bak, lanetlediğin incir ağacı kurumuş." İsa bunu neden yaptı? Onlara bir ders veriyordu. Çünkü eski antlaşmayı anlayabilselerdi İsa'nın ne dediğini de anlayabilirlerdi. Örneğin Yeremya'ya geri dönerseniz bu sadece bir örnektir ve okuduğumuz şey budur. Buna Tanrı'nın yargısı denir. Onları toplayacağım ve sonlarını getireceğim. Şimdi bu zamir İsrailoğullarına atıfta bulunuyor ve bu bir yargı ifadesi olacak. Bu yüzden Yeremya peygamber şöyle söyler. Bu Tanrı'nın beyanıdır. Asmada üzüm kalmayacak. Burada elbette doğadan başka bir örnek kullanır ama devam eder. Bu da bize incir ağacının neden lanetlediğine dair bir fikir verir. Şöyle devam eder. İncir ağacında incir kalmayacak, yaprağı bile kuruyacak. İsa incir ağacını lanetlediğinde tam olarak böyle oldu. Onlara verdiğim her şey ellerinden gidecek. İsa ne diyor? Diyor ki İsrail ulusunun üzerinde bir lanet vardır. Sadece burada, eski anlaşmada değil. İsa'nın zamanında da yaptığı tüm mucizelere rağmen onu reddettikleri için. Aslında bağlama bakarsanız bazılarının affedilmez günah dediği şeyi işlemişlerdi. Liderler olarak İsa'nın kim olduğunu tamamen reddetmişlerdi. İsa'nın yaptığı tüm mucizeler karşısında söylediklerinden uzaklaşmışlardı. Bunun sonucunda İsa şöyle diyordu. Benim geliş amacımla ilgili olarak ulus için her şey bitti ama bu hikayenin sonu değil. Çünkü Yuhanna bize bundan çıkarılacak gerçek dersi söyler. Bu da İsa'nın tüm dünya için geldiği ve sadece Yahudiler için değil, biz Yahudi olmayanlar için de, yani tüm dünya için de öldüğüdür. Yuhanna 1. bölüm 11-13 ayetlerini okuduğumuzda gerçekten de kilisenin doğuşunu görüyoruz. Kendi yurduna geldi. Kendisi kimdi?
Onlar incir ağacıydı. Güzel yapraklarından meyve vermesi ve insanlara Tanrı'nın lütfunu göstermesi gerekenler onlardı. Ama yapmadılar. İsa'yı reddettiler. Kendi yurduna geldi ama kendi halkı onu kabul etmedi. İşte İsa'nın bir zaferle örneklediği şey bu. Kendisini kabul eden herkese. Bu hem Yahudi hem de Yahudi olmayanları ifade eder. Kendisini kabul edip adına iman edenlerin hepsine Tanrı'nın çocukları olma hakkını verdi. Onlar ne kandan, ne beden, ne de insan isteğinden doğdular. Tersine Tanrı'dan doğdular. Orada Mesih'e gelerek yeni doğuştan bahsediyor. Yaklaşık 2000 yıl önce Tanrı'nın kendisi tarafından başlatılan bu yeni varlığı oluşturuyoruz. Meyve açısından ne yapmamız gerektiğinin güzel bir resmini görüyoruz. Ruhun meyvesini taşımak. Pavlus'un Galatyalılar 5. bölümde bahsettiği şey budur. Orada hepimiz hakkında topluca konuşuyor. Ruhun ürünü ise sevgi, sevinç, esenlik, sabır, şefkat, iyilik, bağlılık, yumuşak huyluluk ve öz denetimdir. Bu tür nitelikleri yasaklayan bir yasa yok. Başka bir deyişle Mesih'in gelişinin bir sonucu olarak kendi halkı onu bir ulus olarak reddetmiş olsa da hem Yahudi hem de Yahudi olmayan tüm dünyaya Mesih'te bir olmak için bir kapı açtı. Kutsal Ruhun gücüyle Mesih'te büyüdükçe Kutsal Ruhun meyvesini yaşamlarımızda yansıtırız. İncir ağacı örneğinden çıkan bir başka benzetme. Ruhun meyvesini taşıyabiliriz ve bu meyvenin ne olduğunu ana hatlarıyla açıklar. İşte uygulama için bir soru. Neden bazı kiliseler İsrailoğulları arasında var olan aynı efektif olmayan faaliyetleri ve ölü gelenekleri yansıtıyor? Gördüğünüz gibi İsrail ek yasalarla yüklü geleneklerle dolu ölü bir Ortodoksluğu yansıtıyordu. İnanılmaz bir ikiyüzlülüğü yansıtan bir yaşam ve bu İsa Mesih'in kilisesinde de olabilir. Bunun güzel bir örneği var. Güzel derken çok hoş bir resim değil ama Vahiy kitabında 7 kiliseden bahsedilir ve bunlardan biri Laodikya Kilisesi'dir. İsa Yuhanna aracılığıyla bu kiliseye bir mektup yazmıştır. İşte o kentin yeniden inşasının bir kısmı. Laodikya büyük bir şehirdi ama orada bir kilise vardı. Ve İsa bu kiliseye mektup yazdı. Yuhanna'ya şöyle dedi. Kilisenin meleğine, yani Laodikya'daki kilisenin önderine yaz. Böylece amin, sadık ve gerçek diyor. Ben senin işlerini biliyorum. Ne soğuk ne de sıcaksınız. Bu arada o şehre gelen bir su kemeri olduğunu, suyun ılık olduğunu ve gerçekten içmekten hoşlandıkları bir şey olmadığını anlarsanız ılık suydu. Yani onların anlayacağı bir metafor kullanması gerekiyordu ve kullanıyor. Dedi ki işlerinizi biliyorum. Ne soğuk ne de sıcaksınız. Keşke soğuk ya da sıcak olsaydınız. Bu yüzden ılık olduğunuz ve ne sıcak ne de soğuk olduğunuz için sizi ağzımdan kusacağım. Bir kiliseyle konuşuyor. İsrail gibi ölü bir Ortodoksluğa benziyor, değil mi? Zengin olduğumu söylediğin için. Bu arada çok zengin bir şehirdi. Zenginim diyorsunuz. Varlıklı olduğum ve hiçbir şeye ihtiyacım yok. Eğer tarihten anlarsanız bu şehirde korkunç bir deprem oldu ve Roma hükümeti şehirlerini yeniden inşa etmelerine yardımcı olmak için onlara para ödemeyi teklif etti.
Onlar da demişler ki sizin paranıza ihtiyacımız yok. Hayal edebiliyor musunuz? İsa'nın burada söylediklerini uyguluyorlar. Zengin olduğumu, varlıklı olduğumu ve Roma hükümetinden hiçbir şeye ihtiyacım olmadığını söylüyorsunuz. Bir anlamda bunu bana söylüyorsun diyor İsa. Sefil, zavallı, yoksul, kör ve çıplak olduğunun farkında değilsin. Bunu bir kiliseye yazıyor. Aslında bu kilisede gerçek imanlıların olup olmadığı konusunda bazı şüpheler var. Zengin olabilmeniz için benden ateşte arıtılmış altın almanızı öneririm. Beyaz giysiler. Bu arada burası çok zengin bir kentti ve giyim sanayileriyle tanınıyorlardı. İsa'nın onların anlayacağı benzetmeleri nasıl kullandığına bakın. Eğer ateşte arıtılırsanız gerçekten zengin olursunuz. Giyinebilmeniz ve utanç verici çıplaklığınızın ortaya çıkmaması için beyaz giysileriniz olacak. Görebilmeniz için gözlerinize merhem süreceksiniz. Burası Roma dünyasının her yerinde kullanılan göz merhemi konusunda uzmanlaşmış bir şehirdi. İsa'nın mesajını iletmek için bu metaforları kullanması ne kadar şaşırtıcı değil mi? Sevdiğim herkesi azarlar ve terbiye ederim. Bu yüzden gayretli olun, tövbe edin. Kapıda durur ve kapıyı çalarım. Bu çoğu zaman müjdeyi paylaşmak için kullanılır. Ama özünde bağlam şu. İsa bu kilisenin dışında kapıyı çalıyor. Kapıyı çalmak bir başka metafor. Biri sesimi duyup kapıyı açarsa içeri girer, onunla birlikte yemek yerim. O da benimle birlikte yer. Bu kilisede eksik olan neydi? İsa Mesih'in kendisi. İsa Mesih dışarıdan bakıyordu. Bir anlamda üzerine inşa edildikleri gerçek temelden uzaklaşmışlardı. Gerçekten de seküler bir kurum haline gelmişlerdi. İsrail'in başına gelen de buydu. Yapraksız ve meyvesiz bir incir ağacına dönüşmüşlerdi. Ancak kiliseye uygulama açısından bu şekilde olmak zorunda değil. Öyleyse İsa'nın öğrencileriyle yaşadığı bu çok ilginç örnek ve deneyimden doğan bu yaşama ilkesini unutmayalım. Ruhun meyvesini sergileyen kiliseler geliştirmek için elimizden geleni yapmalıyız.